Öcalan'ın kısa, açık ve net çağrı yapması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrının gecikmeden yapılması yönündeki uyarısından sonra takvim hızlandı. DEM heyeti ikinci kez İmralı'ya gitmek için başvuruda bulunacak. Görüşmenin hafta içinde gerçekleşmesi bekleniyor. Tarihi anlara doğru yaklaşıyoruz. Çünkü Öcalan'ın Ocak sonu ya da Şubat başı itibarıyla silah bırakılması konusunda çağrı yapması, çağrısının kısa, açık ve net olması bekleniyor. Muğlak olmayacak. İmralı'nın çatışmasızlık, eylemsizlik dönemine geçilsin, silahlar gömülsün gibi muğlak ifadelerin yer aldığı bir çağrı yapması beklenmiyor. Tam aksine kısa, açık ve gayet net bir şekilde silahların bırakılması ve terör faaliyetlerine son verilmesi yönünde bir çağrı yapması bekleniyor. Peki Öcalan'ın çağrısının muhatabı kim olacak? Yani sadece Kandil'e ya da P K K'ya mı çağrı yapacak? Suriye'deki Y P G, Irak'ta Y P J bu çağrının dışında mı kalacak? Hayır. P K K'nın da içinde yer aldığı K C K isimli çatı yapılanmaları var. Öcalan'ın çağrısının K C K yapılanması altındaki tüm birimleri kapsayacağı söyleniyor. K C K yapılanması altında Türkiye'de P K K, Suriye'de P K K, Y P G, Irak'taki Y P J'nin de dahil olması amaçlanıyor. İhtiyatlı iyimserlik. Ankara'da ihtiyatlı bir iyimserlik var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bölücü örgüt, şayet elebaşının çağrısını dinleyip gereğini yerine getirirse, siyasi uzantısı da üzerine düşenleri yaparsa, bunun kazananı seksen bir vilayeti ve seksen beş milyon ferdiyle tüm Türkiye olacaktır. Tercihimiz bu meselenin suhuletle, samimiyetle, kalıcı ve kati bir şekilde tarihe karışmasından yanadır dedi. Sahada durum ne? Kandil ne yapacak? Öcalan çağrı yaptığı zaman Kandil buna uyacak mı? iki bin on üç iki bin on beş sürecinde de Öcalan silahların bırakması çağrısı yapmıştı. yirmi bir Mart iki bin on beş tarihli çağrısına Kandil, Suriye'deki konjonktürü gerekçe göstererek uymamıştı. Şimdi Suriye'deki konjonktür aleyhlerine döndü, bu gerekçeleri de kalmadı. Bu kez ne diyecekler? Bu süreç başladığı günden itibaren Kandil'den olumlu bir yanıt gelmedi. Kandil'deki en güçlü iki isimden biri olan Cemil Bayık, mecliste komisyon kurulmazsa, anayasa değişikliği yapılmazsa mücadeleyi sürdüreceklerini açıkladı. Öcalan'ın böyle bir talebi yok. Ayrıca Öcalan'dan kendilerine bir mesaj ulaşmadığını söyledi. İmralı ile görüşmenin notlarının ellerinde olduğunu bilecek kadar tecrübeye sahibiz. Yalan söylüyor.
İpe un seriyorlar. Kandil'in bu tutumu sürpriz değil. Öcalan, iki bin on beşte yaptığı açıklamada on dört Nisan'da kongre toplanarak silahların bırakması kararını alsın demişti. Onu metinden çıkardılar. Şimdi yine ipe un sermeye çalışıyorlar. Öcalan'la Kandil karşı karşıya mı? Öcalan, silahların bırakılması çağrısını yapar da Kandil buna uymazsa ne olur? Birin, Öcalan ile Kandil karşı karşıya gelir. iki. Öcalan kendi kurduğu P K K ile mücadeleye girer. O zaman Öcalan'ın P K K için yeni bir açıklama yapması sürpriz olmaz. Eğer P K K İmralı'yı dinlemezse, o zaman Öcalan'ın bu P K K benim kurduğum P K K değil. Bu P K K artık benim lideri olduğum P K K değil, bu P K K İsrail'in P K K'sı, bu P K K A B D'nin P K K'sı, bu P K K İran'ın P K K'sı diye açıklama yapması şaşırtıcı olmamalı. İmralı'ya gömmek. O zaman Kandil ne yapacak? Kitlesi karşısında ne yapacak? Eğer Kandil, Öcalan'ın çağrısına uymazsa, o zaman kitlelere karşı Önder Apo diye, İmralı'nın iradesi irademizdir diye propaganda yapamaz. Ayrıca örgüt liderlerinin sigorta poliçesi örgütleridir. Örgütü kendisini dinlemezse, o zaman Öcalan, altında örgütü olmayan kağıttan bir kaplana dönüşür. İmralı'da eski bir örgüt lideri olarak gününü doldurmaya devam eder. O nedenle diyorum, Kandil, Öcalan'ın çağrısını reddederse onu diri diri İmralı'ya gömmüş olur. Ölmeden önce öldürmüş olur. Türkiye ne yapar? üç. Bu durumda Türkiye ne yapar? Cumhurbaşkanı Erdoğan gayet açık ve net konuştu. Eğer örgüt çağrıya uymayı reddeder, siyasi uzantısı da ipe un sermeye kalkarsa, biz zaten başarıyla yürüttüğümüz operasyonlarla meseleyi kendi mecrasında çözeriz dedi. Türkiye'nin elli yılına mal olmuş ve belli bir kitle tabanı bulunan A B D, İngiltere, Rusya, İran, Fransa, Almanya'nın desteklediği bir sorunu çözmek için çalışıyoruz. Bu kolay değil ama mümkün. Gelecek yüzyıl, eğer P K K'nın silah bırakması sağlanırsa, bu dünyada yeni bir model olacak. O zaman geçmiş kırk yılı tartışan değil, gelecek yüz yılı planlayan bir Türkiye olacak. Devlet bu kez çok kararlı, bu sürecin tek bir adı var, Terörsüz Türkiye. Bu sürecin tek bir amacı var, o da P K K'ya silah bıraktırmak. Bunun dışında bir alternatif, bunun dışında bir plan yok. Silah bırakma durumunda uygulanacak bir prosedür var, bir de silah bırakmadıkları takdirde başvurulacak yöntemler var. Barış ve Savaş Bahçeli'nin D E M heyetiyle görüşmede söylediği gibi, barış yapanla barış yaparız, savaş yapanla savaş yaparız. Herkesin merak ettiği bir soru var. Bu soru iki yönlü. Kandil, Öcalan'ın çağrısını kabul eder,